İyi günler arkadaşlar, dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan, bugün ne yapıyoruz? Ela'dan da olmamızdan anlaşılacağı gibi My Summer Car oynuyoruz. Söyleyemedim yalan. Sonunda şu Kenji denen içkiyi yapabileceğiz. Sağ olsun bir kardeşimiz yorumlara yazmış. Abi şu videodan bak yaparsın demiş. Oradan tarifi aldık. Hemen e, Kenji yapımına başlayacağım. Ge- gece saat şu an on iki. Hatta göstereyim böyle. Saat. Hatta iki olmuş tam saati. Polisler baskın yapmadan biz kaçak içkimizi yapalım. Gerçi Finlandiya'da kaçak içki yasak değildir herhalde. Şunu alalım. Heh, kovamızı aldık. Güzel. Hop. Götürelim. Kenjileri yapalım. Şöyle. Şunu at şuradan. Şöyle burada bir sürü ben malzemelerini hazır ettim. Şimdi ee, yalnız yanlış. Heh, tamam, doğru şeyleri almışım. Hop, kapı, kapıyı da açtım. İlk olarak şunun içini bir boşaltıyoruz. İçi dolu, böyle beyaz bir şeyle dolu. Şöyle şak diyoruz, boşaltıyoruz böyle. Hop. Umarım boşalmıştır. Evet, bomboş. Bomboş kovamızı alıyoruz. Nasıl mükemmel kenji yapılır. Ben de gördüm, öğrendim. Sizlere de öğreteceğim. İlk önce şu çeşmeyi açıyoruz. Şöyle dolmasını bekliyoruz. Ağzına kadar suyla dolduracağız bunu. Bu ufaktan doluyor. Biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Bir tane bu artık Easter neyse ondan. altı tane şeker. bir, iki. Bu sefer aromasız yapacağım. İçine işemeyeceğim çünkü ben de içeceğim ondan. dört, beş, tam da altı. Heh, altı tane malzemelerimizi ayarladık. Şunları da içelim. Şöyle. Şu bir tanesi. Şöyle koy yavrum. Bu şekerleri artık buraya dizeceğiz. Abo şeker. Şeker. Bunun toplam maliyeti ne kadar? Bu on beş liraydı. otuz, otuz lira falan. Toplam maliyeti bize bir tane Kenji'nin. yüz yetmişe satıyorsak ne kadar? yüz kırk lira karımız oluyor aşağı yukarı. Bakalım bu ağzına kadar su ile dolmuş. Bir de üstüne işeyeceğiz mi ya? Rengi değişiyor mu? Hafif. Neyse aromasız yapacağım dedim ama gene aromayı katmadan edemedim. Yapacak bir şey yok. Ulan ben de içeceğim bundan ya. Bakalım. Eğer güzel olmazsa baştan yaparız. Hop. Şöyle biraz bırakalım şuradan. Ah bol bol. Ah. Ah bunu da bıraktık. Şimdi al kovayı. Al kovayı evladım. Ulan taşıması ağır olsaydı biraz hafifti. Çatıp diye kaldırdın. Heh. Bunu koyuyoruz. Bir tane bundan.
Tamam, attım. Bir tane ve altı tane şeker diyor idi. Attım. Attım. Lan şeker nereye gitti? İnşallah içine gitmiştir. Ha, böyle içine gidiyor. Tamam, sıkıntı yok. Yani kovanın neresinde sokacağın önemli değil diyor. Bunu da attım. Daha sonra kapağını kapatıyoruz. Ve bekliyoruz, değil mi? Oğlum bunun rengi hiç değişmedi lan. Kapağı kapat. Ses geliyorsa sıkıntı yoktur. Geliyor mu ses? İşediğimiz için mi olmadı acaba? Şöyle biraz çalkalayalım. Hop. Ses. Burada üç tane var. Arabada da üç tane var. Bakalım ya. Hiç ses duyuyor musun? Ses yok. Şuradan bir böcek ilacı sıkayım da kendime. Vız vız benim kafamı ötülerler şimdi. Hop. Ha, buluk buluk yapıyor. Güzel, bu buluk buluk yapsın. Buluk buluk bitince tekrar buluşuruz. O hala buluk buluk yapmaya devam ediyor. Biz bunları arabaya taşıyalım. Bitti mi lan yoksa? Evet, devam ediyor. Buluk buluk diye devam ediyor. Bunu arabaya taşıyalım biz. Gidelim Ayyaş'ın orada. Açaruk. Buluk yapıyor musun elimde olunca? Yapıyorsun. Fark etmiyor. Nerede olursam ol. Buluk yaparım diyorsun yani. Buluk buluk. Şunu arabamızı. Lan! Lan dökülecek ki. Lan! Heh, buluk yapıyor Allah'tan. Heh. Şöyle dikkatlice Kenji'yi yanımıza koyalım. Kapağı kapat. Güzel. Kapıyı kapattık. Gidelim içeriden. Diğer malzemelerimizi alalım. Şunları alalım. Oo, beş tane mi var? Bunların hepsini doldururuz. Kenji. Kenji yapımı. Kenji. Sonunda Kenji yapabileceğiz. Diğer ürünlerimizi de şöyle içeri attım. Hop. Kenji, Kenji. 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 Şunu da koy. Ben hepsini taşıyayım. O da buluk yapmaya devam etsin bakalım.
Evet, bütün itemleri arabaya taşıdık. Bu arada e, tabii ki de arabamızı boyamayı unuttuk. E, Adana Spor renklerinde kalmış. Bir arkadaşımız istemişti. Mavi beyaz olsun abi. Mardin Spor muydu? Tam hatırlamıyorum. Onu yapalım. Bir arkadaşımız da şey demiş. Abi şey olsun. E, kırmızı beyaz Sancaktepe Spor olsun. Biz zaten kırmızı beyazı yaptık. Yapacağız da aynı zamanda. Ne zaman yapacağız? Rally yarışına katılacağımız zaman e, rally yarışında ülkemizi temsil edeceğiz. Kırmızı beyaz arabamızı yapacağız ve Türkiye'yi temsil edeceğiz. Bazı arkadaşlarımız şey demiş. Abi e, garajdaki bayrağı değiştirebiliyorsun. Türk bayrağı yapabiliyorsun demiş. Biliyorum, yapabiliyoruz onu. Ben yapmıştım zaten denemek için ama e, genelde tanıtırken şey yapmıyorum. Anam yanlış yeri boyadım. Allah da beni kahretsin. Dur dur orayı düzeltiriz sonra beyaz boyayla. Hop. İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a dönecekti aslında. Neyse şunu da boyayalım. Heh, bayrakla ilgili konuşuyordum. Adamlar güzel bir oyun yapmış. Keyifli oynuyoruz. Ee, kendi ülkelerin bayraklarını temsil etmek gayet en doğal hakları. Hani ben bu tarz bir oyun yapsam ona izin vermem. Açık ve net söyleyeyim yani. O bayrağı değiştirtmem. Şurayı beyaz yapacağım değil mi? Heh, yaptım. Süper. Hop. Ya bayrak önemli bir şey. Bu adamın bayrağını niye uğraşıyorsunuz ya? Adam ne kadar güzel oyun yapmış. Keyifli oynuyoruz. Bak Kenji getirmişler ya. Şu özellik bile beni benden aldı. Ses geliyor mu? Blok blok devam ediyor. Gelmezse bile e, şeyde bitireceğim artık onu. Her türlü. Ayyaş'ın oraya bir gidelim. Şöyle arabamızı çalıştıralım. Ayyaş'a gidelim bakalım. Ayyaş neler yapıyormuş. He, bugün bir de kendimi gidip dövdürteceğim sonunda. İnşallah yolda ölmezsem. Ölmez kalır isem. Kendime o sarı arabadaki de dövdürteceğim. Öyle Osmanlı takatı çakıyormuş. Çaksın bakalım Osmanlı takatını. Görelim. Hop şöyle yola çıkalım. Güzel. İkinci vitese takacağım. Sakin sakin gideceğim ya. Hızlı gitmenin bir anlamı yok ki kardeşim ya. Hop. Şöyle gidelim. Blok. Blok. Arada blok sesleriyle yolumuza devam ediyoruz. Eski zamanlarda Hugo vardı mesela bizim dönemimizde. Bilen var mıdır bilmiyorum. Biz televizyonda Tolga abi vardı. Onu çok izlerdik ya. Baya hani sekize bas, ikiye bas falan derdik. Orada ne bileyim tren raylarında yol değiştirdi Hugo abi. Ya bizim zamanımızda onlar vardı. Şimdi siz çok şanslısınız. Bir sürü Hugo abi var. Ee, efendime söyleyeyim, bunların altında yorum yapabiliyorsunuz. Birlikte oyun oynayabiliyorsunuz. Bayağı şanslısınız yani. Bizim zamanımızda Hugo abi vardı. Show T V'de onu izlerdik.
İsterseniz internete aratın. Belki bulabilirsiniz. İzlersiniz Hugo abi nasıldı, neydi. Yani öyle telefonunu sekize basar. Sizin yaşlarınızdayken yani hani ortaokula giderken, birinci sınıfa giderken Hugo abi vardı bizim zamanımızda. Ey gidi günler ey. Hugo e, karısını ve çocuklarını kurtarırdı. Cadısıyla vardı onunla. O hep kaçırdı Hugo'nun şeylerini. Garip bir tipti zaten Hugo'da. Böyle cama vururdu, televizyonun camına. Yalnızca bir canın kaldı falan. Ama bu Kenji dökülecek ha. Ben daha da yavaş gideyim. Durdurayım şunu. Heh, dökülmedi. Güzel. Ben yavaş gideyim ya. Kenji. Kenji devam etsin valla. Hemen Hugo cama vurardı. Yalnızca iki canın kaldı. Yalnızca bir canın kaldı. Sen de bağırdın. Abi ben bastım falan derdin ama tabii ki de basmamış olurdun. Şudur budur. Tren yolları. Ey gidi ey. Ne eğlenceli zamanlardı. Dışarıda oynardık. Şimdi çok az çocuk var dışarıda top, top koşturan. Ne bileyim bizim enteresan enteresan oyunlar vardı. Karşıdan karşıya geçirmece diye kendimize bulduğumuz oyunlar vardı. Mahallede buldum seni <laughs> diye oyun vardı. Gerçi bizim Sapanca ufak bir yerde hani tarz oyunlara elverişli de İstanbul çok zor. İstanbul'da artık oynayamaz trafikten. İnsanlar yürüyemiyor bile. Ki çocuklar top oynayacak da dışarıda mahallede buldum seni oynayacaklar. Karşıdan karşıya geçirmece de sokak boyunca kapalı bir sokak, yani kapalı sokakta başlardı. Ee, sokağın başına kadar topu mesela üç kişi üç gruplar olurdu. üç kişi biz olurduk. Atak grubunda olurduk. üç kişi de defans olurdu. Eğer topa defanstan bir kişi bile değse tekrar başa dönerdik. Öyle bir saçma bir oyundu. Mahallede buldum seni de bildiğiniz yakalambaçın bir farklı versiyonuydu. Tutsak ediyorduk bilmem ne. Çok çeşitli oyunlarımız vardı ya. Değişik değişik oyunlar oynardık. Asla yakar e, ne bileyim Japon kale oynardık. Göt kazımacı vardı. Onu herkes biliyordur. <laughs> Bayağı oynardı. Beyzbolun Türk versiyonu diyeyim. Göt kazımacı içinde. Ondan sonracığımıza ne vardı başka? Ulan bayağı aklıma geldi ha. Neler vardı neler vardı. Öyle sohbet ediyoruz ya. Dışarıda oynadığımız oyunlar. Yakar top makar top onları söylemiyorum ya. Şişe devirmece vardı. Bizde çevirmece yok, devirmece vardı. Şişeleri dizerdik, top atıp devirirdik böyle bowling gibi. Farklı farklı şeyler yapardık. Enteresan işler yapardık ya. Ne kadar saçma bir çocukluğu geçirmişim ben. Şu an baktım da çok enteresan oyunlar oynamışız ya. Bizim mahalle kırıktı biraz bizim mahalledeki arkadaşlar. Ama samimiydik yani. Birbirimizin kafasını falan yarardık. Öyle eğlenceliydi yani. Bakalım şimdi. Şöyle. Hop. Ulan dökülmemiş ol. Dur lan.
Valla blok yapıyor. Ulan azıcık dökülüyor. Ulan döküldü deme sakın. Ulan döküldü deme. Lan camı kırdık ya. Heh, blok yapıyor. Cam umurumda bile değil şu an. Blok yapıyor mu? Yapıyor. Yanlış yere koyduk. Artık bu saatten sonra blok yapma yani. Blok blok. Ulan keşke arkaya da koysaydım. Daha az hasarlı olurdu benim için. Haydi şu kapağı açalım bakalım artık. Kapağı açtık. Bu renk doğru mu? Bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Bakalım. Vallahi Kenji olmuş. Bir içelim bakalım. Oo, sarhoş ediyor. Süper. Süper. Sarhoş ediyorsa yaptık demektir. Şunu koy. Bırak. Kenji. Bakalım bunu beğenecek misin lan? Beğenme var ya, ağzını burnunu kırarım artık ya. Bak oğlum kafam dönüyor lan.
Maistaisi nyt se, minkälaiset kilju paikat ennen.
Heh. İçiyor.
Pikkasen vahvempaa. Sais kyllä vaikka kiljuksikin. Joo, mä tästä voi.
Heh, beğendi. Ulan helal olsun be. Ver lan paramı. yüz otuz verdi. Çok beğenmemiş ama. O videodaki arkadaşı yüz yetmiş verdiydi ya. Neyse ya, otuz, yüz lira yüz lira kârdır. Daldır boşalt yap. Ulan kafam da güzel oldu. Nasıl daldır boşalt yapacağım? Bunları böyle dayadıkça bize verecek. Ver lan paramı. Bir. Hadsiz köpek. Hadsiz. Pislik. Şöyle daldır boşalt. Paraya ihtiyacımız olduğu zaman hop. Oldun değil mi sen? Evet olmuş. Bunları dizeyim ben. Hem de kafamın bulanıklığı geçsin. Ver lan para. Oğlum uğraştırma ya. Hepsini toptan ver. Şunları bir dizeyim ben. Evet arkadaşlar, hepsini sattık. Bir de şu bizim, e, sarı arabadaki adama kendimizi tokatlatalım bakalım. Bence yüz otuzu niye verdi? yüz yetmiş vermedi de o blok blok bitme sesi var ya, o bittikten sonra bir daha deneriz. Yani geri dönüşte oradan şey yaparız. Bakalım. O blok blok sesi bitince biz de deriz ki tamamdır, olmuş. Belki de o zaman bitici yüz yetmiş verir. Şu an yüz otuz verdi. Tam karışmamıştır belki de. Ondan da olabilir yani. Tam emin değilim. Şu an kapağını kapattım. Tekrardan bloklamaya başladım. Blok blok diye ses çıkartıyor. Biz sabırsız ol, yani ben sabırsız olduğum için hemen gittim şey yaptım. Ulan inşallah ölmem. Sarhoş sarhoş araba kullanıyorum. Yalnız cam kırılınca daha güzel oldu ya. Oh, efil efil esiyor vallahi ya. Hop. Blok. Blok. Güzel ses çıkıyor.
Hop. Oley. Sonunda Kenji'yi de yaptık. Paramızı da aldık. Ee, on yedi bin dokuz yüz dört liramız oldu. Ee, on üç binin falan vardı. Vandalizm görevidir, şu görevidir, bu görevidir yaptık. Ve de paramızı tekrardan on yedi bine çıkarttık. Gerçi otuz üç bin falan vardı da biz harcadık onu, arabayı modifiye falan ettik. Belki ilerlerde modifiye gelir. O yüzden çalışmak lazım. Lan konuşurken dönmeyi unuttum arkadaş. Ben dönmeyi derken sola dönmeyi, yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Şimdi kirliliğim fazla, çişim var, susuzluğum var, yorgunluğum var. Onlar önemli değil. Şimdi devam edelim yolumuza bakalım. Sarı araba bize vuracak mı? Böyle dibine gidip eğilince vuruyor dediniz. Çok istiyorsunuz dayak yememi. Gidip bir dayak yiyelim bakalım. Şu mahallede de şöyle bir çocukluk yaşadım arkadaşlar. Mahallede ne olsa benden bilinirdi yani. Hani öyle yaramazdım. Çok yaramazdım. İnanılmaz yaramazdım yani. Ee, bir boyacı vardı. Sarışın bir boyacı abimiz. Onun bir pick-up arabası vardı. O oraya da çingenler şey yapmış. Deposunu işemişler. Arabası bozulmuş bilmem ne. Adam geldi beni dövdü. Benim yaptığımı düşünerek yani. Ben yapmadım halbuki. Yapmadım diyorum. Yapmadıysam yapmadım. Güzel bir dayak yemiştim böyle ıslak odunla dövdüydü. Ondan sonra bir gün baktım arabası açık. Ben de geçtim arka koltuğuna. Hazır dayağını da yemişim. Yapmadım diyorum. Yaptım yani, şöyle bir de adamdım yani. Yaptıysam yaptım derdim. Gülerdim üstüne bir de ha ha nasıl işledim falan diye. Ondan sonracığıma bana böyle yapınca, dayağı yiyince hazır dayağını da yemişim. Bari yapayım dedim. İndirdim pantolonumu. Büyük abdestimi bıraktım arka koltuğuna dedim. Temizle bunu şimdi. Yani tabii onun haberi yok. Ondan sonra babam duymuş. Adama silah falan çekti. Sen benim oğlumu nasıl döversin diye. Şudur budur. Adam bir şey diyemedi. Zaten Sapanca'dan taşıdılar. <laughs> Böyle manyaklarla uğraşılmaz yani. Mahallede çok yaramazdım ya. Bu kadar yaramaz olunmaz ki ya. Bir insan eniştesinin ölüm haberini haberlerden duyurur mu? Bunu yapmışlığım var benim ya. Haberlerden ilan verdim böyle böyle ölmüştür diye. Şu o da dövmüştü beni. Beni dövme... Ondan sonra tövbe ediyorlar. Beni bir dövüyorlardı, sonra tövbe ediyorlardı. Bir daha tövbe, hayatta dövmeyiz diye. Niye dövüyorlardı beni? Ya, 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 hani yaramazlığı yapıyorduk ama insanlara zarar verecek bir yaramazlığımız yoktu ya. Hani ileride gülünüp eğlenilecek yaramazlıklardı sonuçta. Ey değil. Camide şarkı söylemem gibi mesela. İmam vardı. İmam şeye teslim ediyordu bizi. Öğle namazını okuyun diyordu falan. Ben de şarkı söylüyordum.
O zaman bize Tarkan'ın meşhur bir şarkısı vardı. Yakalarsan diye o şarkıyı söylerim. Ne olmuş yani? İmam bir kere e, aman e, cemaat bir kere de şarkıyla camiye gelsin yani. Ne olacak ezanla değil de. Ezan vaktini biliyorlar zaten. Hop. Ulan bugün yarış mı varmış? Tüh, keşke yarışsaydık. Bununla yarıştık hacı abi oğlum. Sayılmaz mı ya? Yarı, yarışı yarışın yarısından başladık ama. Futbol sahası falan var. Bakalım neler eklenecek ya. Çok merak ediyorum. Şimdi gidelim kendimizi tokatlatalım bakalım. Şöyle vites arttır. Marketten alışveriş yapıp tokattırsam olur mu ya? Marketten de alışveriş yapalım. Bundan sonra tokat yiyelim. Şöyle çekelim kenara. Hatta benzin de alayım. Dizel. Şöyle yanaş. İstop et. Arabadan in. Kapıyı kapat. Ulan oraya kadar uzanır mı ki bu? Çok ileri gitmişiz. Şöyle şunu. Ha, uzanırsa alacağım. Uzanmazsa almayacağım. Heh, uzanıyor. Güzel. Bu şekilde benzinimizi de almış olalım. Ufaktan. Sonra gidelim al alışverişimize yapalım. Şeker alacağım. Sonracığıma ee, meyve suyu alacağım. Meyve suyu önemli çünkü. Hop. Bitti. Kapat bunu. Bunu da kapat. Güzel, bunu da kapat. Şimdi meyve suyu falan alayım. Arabamı koyayım. Bakalım şu bizi nasıl tokatlayacak. Ben de merak etmiyor değilim yani. Şeker al.
Terve. No mitäpä laitetaan?
Buna gerek yok. Birkaç tane süt al. Bunları al. Kaç para?
Lapsi oli joskus ennen vähän
iki yüz. Ha, idare eder.
Kyllä
Fazla para harcamadık. İki tane kenje satsak bunları çıkartırız parasını. Şöyle bırakayım bunu da. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah, amcamız bizi dövsün bakalım. Hacı dayı. Geliyor. Bakalım ne olacak.
Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevinaan täällä?
Böyle yapınca mı vuruyor?
Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja tulee tää promonsa kanssa tänne riehumaan?
Böyle küfür mü etmem lazım?
Ei vittu, me ei nyt vittu jo.
Hani vurmadı.
Mä tänne näyttää tota vittu sormesta, niin vittu mä syötän sen sulle.
E vurmadı. Benim mi vurmamam lazım onu?
Ha, hareket etti. Vurmuyor arkadaşlar bu. Vurmadı. Vur la bana. Vur bana. Vur bana. Vur bana. Nereye gidiyorsun? Vur bana. Vur bana. Şuradan vursana lan. İçine girelim ha. Aha, takla attırdım. <laughs> Sen kim köpeksin? Anam adamın kapı boynu kırıldı. <laughs> Lan. <laughs> Oğlum öyle işte. Ya ya ağzını burnunu garip yerlere sokarım böyle. <laughs> Ya kafası kafanı sokarım öyle. Vallahi kafanı sokarım var ya. Ya bunu yaptırabilen var mı? Öyle kendini öldürtmek kolay. Adamı öldürmek kolay ama adama ters takla attırmak işte bu marifet ister. Bunu da yalnızca biz yaparız. Ne oldu lan? Ne oldu? Araban takla mı attı? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu he? Ne oldu? Şekil yapıyordun. Sökeyim mi lan arabanın parçalarını? Sökebiliyoruz mu acaba? Ulan vidaları falan vardı. Acaba sökelim. Hacı dayı ne yapıyorsun? Hop. Ya. Böylelikle oyunun içindeki bug'ları da görebiliyoruz. Mesela bak, lastiğin burasından baktığın zaman düzgün bir lastik ama iç, içine baktığın zaman boş. İşte oyunun arka planları. Oyunun arka planını size gösteriyorum rahatlıkla. Abimize bir bakalım. Abim nasılsın? Abim kıçın ters dönmüş ama kafan düz. Ne biçim adamsın lan? <laughs> Ne oldu lan, hareket edemiyor mu? He? Hareket edemiyor mu lan oğlum? Ne oldu? Hareket edemiyor musun? Seni ben yerim, ağzındaki sigaraya tükürürüm. Pislik. Seni pislik. Oy oy. Vallahi bu keyifle ne yapalım? Sarı taklaya ama sarı arabaya takla attırdık. Sarı takla. Senin adın bundan sonra sarı takla olsun lan. Ha, sarı taksi değil, sarı takla olsun. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kenjimizi yaptık. Arabaya takla attırdık. Gene kendimizi dövdürtüremedik. Ayrı mesele. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. <laughs> Pis pis gülelim. <laughs>